Bu taraf. Hazır. Başla.
İçeri gireceğiz mi?
Yok, direkt atla.
İçeri girmeyeceğiz mi?
Gerek yok. İsteyen direkt içine de gelebilir. Sıkıntı yok. 20 tane yap. Tam senlik ha. Demet abla. 100 tane yapsam var ya, hiçbir şey kalmaz. İyi misin? Kaç oldu?
4 bitti.
Vay, helal olsun sana.
Son iki kaldı.
Tamam. 20 oldu mu? Toplam 20 tane olacak. Bu kim yok? İlhan yok. Abdullah yok. Erdem yok. 3 kişi yok. He? Sakarya yok. Hangi yok?
İlhan da yok.
He?
İlhan da yok.
İlhan, Abdullah, Erdem.
Afganlar mı?
Hangi Afgan?
Çağatay geliyor.
Çağatay hangi Afganlar yok? Stop! Değiş. Hadi yakışıklı.
Çağatay onların icabına bakmış bir köşede. Sınır dışı yapmış.
Hazır. Başla.
Ha, İlhan da yok bugün değil mi? İlhan yok.
İlhan yok.
Aynen.
Abdullah yok. Abdullah dün kustu zaten.
O hastaydı ya.
O hastaydı zaten. Ondan sonra ben Sakaryalı yok ortada. Babası dedi ki o şeyiyle uğraşın, güvenlik şeyiyle. Şav Kapur'la. Çok